Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün teslim aldığım A T V'm için kullanacağım iki tane ürünü size göstermek istiyorum. Bir tanesi intercom cihazı. Şöyle açalım. Paketleme gayet iyi. İlk defa açıyorum ben de. Q yirmi dokuz modelini aldım. Hiç kullanmadım. Kullandıktan sonra size videolar atmaya devam edeceğim. İçinden çıkan aparatlara şöyle kabaca bir göz atalım isterseniz. İki adet koruma bantı var. Ürünün hiç açılmadığı belli. N on bir'den aldım. Kullanma kılavuzu. Kameralı, su geçirmez bir intercom cihazımız var. Kulaklığı, kask aparatı, şarj kablosu ve kaska yapıştırma aparatları da peşinde göndermişler. Bu da yağmurluğun. Yağmurlu günlerde A T V kullanırken yiyeceğim diye aldım. Gayet güzel, şık ve kullanışlı bir şeye benziyor. Alman markası diye aldım. Şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle bakabilirsiniz. İçi astarlı, fermuarlı ve çıt çıtlı. En güzeli de reflektörlerin olması. Reflektörler biliyorsunuz trafikte fark edilmek için çok gerekli bir şey. Altında da var aynı zamanda. Paçası lastikli, bağcıklı.
Ve göndermiş oldukları küçük hediye için de teşekkür ederim. Dediğim gibi yağmurlu günlerde veya güneşli günlerde interkom cihazımla çekmiş olacağım videolarımı sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Teşekkür ederim.